Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma eşiniz size fiili olarak zarar veriyorsa bunu yapmaması için ve evde huzur sağlamak için yapılacak olan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu hazırladığımız kağıdı evin içinde bir yerde saklayın. Bilgisayar çıktısı olarak alıp ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım ben. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Ölüm toprak büyüsü diye bir büyü vardır. Bu çok kötü bir büyüdür. Bunu insanlar dostlarına, düşmanlarına yaptırırlar. Eğer ki böyle bir şey size yapıldığını düşünüyorsanız bunun bozulması için bir işlem hazırlıyorum. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakın ve evinizin etrafına külleri savurun. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ama sıkıntıdaysanız bana WhatsApp'tan ulaşın, yardımcı olayım. Allah'a emanet olun.